Bu videoda uzun yolda giderken, yani otobanda, sahilde, E beşte, Tem'de fark etmez. Ee, şeridi tutturduğumu nasıl anlarım, şeridin ortasında gittiğimi nasıl anlarım? Bu konuda bilgi aktaracağım. Tabii videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve beni takibe alırsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar şu anda e, yanımda Başar Hoca var. E, Başar Hoca aracı kullanıyor. Ben de bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar şimdi varsayalım ki ben solda oturuyorum veya ben şu an bu taraftayım ve direksiyon sağda. Ne tarafta oturduğumuzdan bağımsız olarak şeridin ortasına gidip gitmediğimizi anlamanın birkaç farklı yolu var arkadaşlar. En profesyonel olanı, yani en doğru olanı, yolun bakabildiğiniz kadar en uzağına, yani şu anda yokuşun sonundaki kamyona kadar ben bakıyorum aslında. Bakabildiğiniz en uzağına baktığınızda arabayı yolun ortasına ortalamış olursunuz. Yani ufuk noktasına kadar bakıp iki çizginin ortasına hizalarsanız kendinizi. Diğer bir yöntem arkadaşlar, benim en sık kullandığım, öğrencilere de en çok söylediğim, kendinizi arabayı bir kenara bırakarak, arabayı unutarak kendinizi iki çizginin ortasında oturuyormuş gibi görüyor musunuz? Yani ben şu an iki çizginin ortasında oturdum. Sanki kızakla kayıyormuşum gibi veya iki çizginin ortasında koşuyormuşum gibi düşündüğümde beden olarak ben ortadaysam araba da ortada oluyor arkadaşlar. Görüş açısı bunu sağlıyor. Diğer bir yöntem, e, direksiyon simidini iki şeridin ortasına alanlar var. E, bu da çalışan bir yöntem. Yani direksiyon simidini şöyle koyduğunuz zaman iki çizginin ortasında görünüyorsa e, yolu ortalamış oluyorsunuz ama e, direksiyon simidine bakarak da arabayı kullanmak çok sağlıklı bir şey değil. Yani bu biraz amatörce oluyor ve çok da güvenli bulmuyorum. Onun dışında arkadaşlar dediğim diğer iki yöntem çok faydalıdır. Yani uzağa bakmak, ileriye baktığınız zaman iki çizginin ortasına arabayı almak e, size en doğru bilgiyi verecektir. E, bu size zor geliyorsa az önce anlattığım gibi kendinizi arabayı bir kenara bırakarak kendinizi iki çizginin ortasına koymanız. Şu an ben oturduğum yerde iki çizginin ortasında görüyorum kendimi. Haliyle araba da aslında iki çizginin ortasında oluyor. E, giderken aynı zamanda aynalarınızdan da sağ ve sol aynanızdan çizgiler olan uzaklığına anlık olarak bakabilirsiniz. Ama tabii ki aynalara bakarak arabayı sürmeyin arkadaşlar. E, vermek istediğim bilgiler şimdilik bu kadar. E, umarım faydalı olmuştur sizler için. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.